Animasyon antoloji serisi Love, Death and Robots'un ilk sezonunda bilim kurgu yazarı Alastair Reynolds'ın iki öyküsü uyarlandı. Zima Blue ve Beyond the Aquila Rift. Galli yazarın aynı isimleri taşıyan öykü derlemeleri Türkçe'ye de çevrildi. Alastair Reynolds, astrofizik alanında doktora derecesi olan biri olarak daha çok sert bilim kurgu türünde kitaplar yazıyor. Yani bilimsel ve mantıksal tutarlılık içeren, teknik kavramların fazla olduğu uzay operası diyebiliriz bunlara. Reynolds'ın en bilinen eserleri aynı evrende geçen öyküler ve romanlarla inşa ettiği Revelation Space serisine aittir. Ayrıca bir Doctor Who kitabı da yazmıştır. Yazarın eserlerinde teknolojik açıdan gelişmiş medeniyetler ve yıldızlar arası yolculuk yapılabilen uzak gelecekler yer almasına rağmen karakterleri ahlaki ikilemler yaşar ve birçok açıdan günümüz insanlarına benzer. Love, Death and Robots'un en sevdiğim bölümlerine yaptığım video serisinin ikincisinde Beyond the Aquila Rift yani Aquila Yarığı'nın Ötesi animasyonunu yorumlamaya çalışacağım. İçerikte animasyonda olmayan ancak öyküde değinilmiş detaylara yer verildiğinde ekranda bir kitap emojisi belirecek. Bu tarz sert bilim kurgu sevenleri bu videoya destek olmaya davet ediyorum. Video bittiğinde gerçeğin korkutuculuğu karşısında yalnız olmayı hiçbirimiz istemeyiz. Beyond the Aquila Rift bölümü uzayda görevde olan bir yük gemisinin uzay trafiğinde sıra beklediği bir sahneyle açılır. Uzay yolculukları rift yani yarık denilen ne olduğunun tam bilinmediği noktalarda yapılır. Yarıklar ışıktan daha hızlı bir ağla birbirine bağlıdır. Birinden diğerine giderken gemilerdeki insanlar uyku tanklarında uyurlar. Uyandıklarında gitmek istedikleri noktada olurlar. Gidilebilecek en uzak yolculuk noktası Aquila Rift ismiyle bilinir. Aquila Rift ismi Samanyolu galaksisinde yıldızlar arası karanlık bulutlar içeren bir bölgeden gelir. Bu bölge karanlık kozmik toz bulutu içeren Great Rift'in bir parçasını oluşturur. Yazar şöyle diyor: uzayda gerçekten Aquila Rift olarak bilinen bir yer var ve bu şekil sanki hep bir hikayenin konusu olmak için feryat ediyormuş gibi geliyordu. Gemi kaptanı Tom ve mürettebattan Suzy ve Ray ile tanışırız. Gemileri 8 saatlik bir sırayı beklerken karakterlerimiz çeşitli bürokratik ve teknik bir şeylerle ilgilenirler. Ray, gidilebilecek yeni bir yarık açıldığını ancak 30 dakika içerisinde kalkmaları gerektiğini söyler. Bu çok kısa bir süredir ve gemi hazır olmadığı için asteroid kuşaklarıyla çevrili yolculukta zorlanabilir. Kaptan Tom biraz sarsıntıya dayanabileceklerini söyler. Çünkü diğer ihtimalde saatlerce beklemenin yanında işlerini bitirmeleri ve ailelerine kavuşmaları günlerini alacaktır. Yolculuk için uyku tanklarına girerler. Uyku tanklarının yanında kucağında bebek İsa olan bir Meryem Ana heykelciği vardır.
Uyandıklarında gemi hata uyarısı veriyordur. Yer çekimi devre dışı kalmıştır ve her şey tepetaklak olmuştur. Meryem Ana heykelciği havada süzülmektedir. Tom bilmedikleri bir istasyonda olduklarını anlar. Burası bir onarım tesisidir. Tom'un eski bir arkadaşı Greta da bu istasyondadır ve içeriye girer. Greta, navigasyon sistemlerindeki bir rota hatası nedeniyle buraya geldiklerini söyler. Suzy durumu kabullenmekte zorlanır. Ancak iyi olmadığı için tekrar tankına yerleştirilir. Tom daha fazla süre kaybettikleri için gergindir. Greta, mühendisler geminizle ilgilenir. Birkaç hafta bana mecbur kaldığına göre rahatlayıp istasyonun keyfini çıkaralım diyerek onu yatıştırmaya çalışır. Tom ve Greta geçmişte birlikte olmuşlardır. Artık ikisi de evlidir. Ancak gemi onarılırken geçecek birkaç haftalık süreçte tekrar yakınlaşma ihtimalleri vardır. Tom, karısına geç dönebilmesiyle ilgili başından geçenleri anlattığı bir video çekip gönderir. Ancak ona Greta'dan hiç bahsetmez. Önce bahsetmemesinin anlamsız olduğunu düşünür. Ancak bunun gerçek sebebi Greta ile yakınlaşabileceği ihtimalidir. Tom kendisine bile itiraf edemediği bilinç dışı bir arzu nedeniyle böyle davranır. Evinden bu kadar uzak bir yerde kendini kurban, Greta'yı ise baştan çıkarıcı olarak görür. Yapabileceği bir şey yoktur. Geminin tamirat süresi sürekli daha da uzar. Sanki bir döngüye hapsolmuş ve zaman genişliyor gibidir. Ayrıca Tom buradaki insanların biraz tuhaf olduklarını düşünür. Sanki hepsini daha önce bir yerlerde görmüştür ve kimse kendisine doğruyu söylemiyormuş gibi hisseder. İstasyonun otelinde Greta ve Tom buluşurlar. Greta göz alıcı seksi bir kıyafet giymiştir. Tom ise bu kadar uzakta tekrar karşılaşmalarını tuhaf bulur. Greta şöyle der.
Maybe it's fate, Tom. Written in the stars.
Greta geçmişte birlikte oldukları geceyi unutamadığını söyler. Tom biraz unutmuş gibidir. Ya da öyle davranır. Gecenin devamında ateşli bir seks yaparlar. Greta önce pasif gibi durur ama sevişmeyi yönlendiren odur. Bazı sahnelerde kol ve bacaklarıyla Tom'u sarmalamasına yakın çekim yapılır. Sanki Tom'un bu arzusundan güç devşiriyor gibidir. Sevişmeden sonra Greta aslında onarım tesisinde olmadıklarını, rota hatasının onları yüz binlerce ışık yılı uzağa getirdiğini itiraf eder. Gidilebilecek en uzak bölge, Aquila Rift'in bile ötesinde olan bu yer, başka gemileri de sistemsel bir hata nedeniyle buraya çekmektedir. Tom, öznel zamana göre birkaç ay, dünya zamanına göre ise yüzlerce yıl geçtiğini öğrendiğinde çok sinirlenir. Karısı ve tanıdığı herkes ölmüştür. Bu bir nevi kendisinin de öldüğü anlamına gelmez mi? Greta, yine de ölmedin, burada benimle birliktesin diyerek buna odaklanmalarını ister. Yalan söylemesinin sebebi olarak şöyle der.
Some people have a hard time with the truth.
Course they fucking do!
Greta'nın seviştikten sonra gerçeği itiraf etme sebebi onun karısına olan sadakatini sınamasıdır. Karısının Tom için o kadar da önemli olmadığını düşünür. Yani burada kalabilir ve gerçeği kaldırabilir. Tom sorgulayıcı bir tonda "Sen nasıl geldin buraya?" der. Greta aynı rota hatası yüzünden herkesi buraya getiriyor diye karşılık verir. Tom Susie'yi uyandırır ve hatırladığı son şeyi sorar. Susie, Greta'yı ilk defa görüyormuş gibidir ve onun sandığı kişi olmadığı konusunda Tom'u uyarır.
Who are you? What the fuck are you?
It's okay, Susie. It's okay.
Look at her, Tom. Look at her!
Sen kimsin veya nesin diyerek Greta'ya saldırır. Meryem Ana heykelciğinin keskin halesiyle Greta'nın boynuna bir çizik atar. Greta Susie'yi bayıltır. Sonra tekrar uyandırmayı deneriz der. Greta'nın boynundaki çiziğin bir sonraki gün iyileştiğini gören Tom, bu kişinin Greta olmadığını anlar. Greta gerçek anlamda üzgündür ve ona yeni bir itirafta bulunur. Tom hala tankında uyuyordur. Bu istasyonda ona gösterilen her şey bir simülasyondur.
In this station, this whole place is a simulation being fed to you.
No, stop that.
Tom hemen gerçeği söylemesi için onu sarsmaya başlar. Greta şöyle der: "Söylediklerimin bir kısmı doğru. Buraya bir rota hatasıyla geldiniz. Aquila Rift'in çok ötesinde, dünyadan binlerce yıl uzaktasınız ve burada gerçekten bir istasyon var. Sadece daha farklı." Bu sahte gerçekliği ona gösteren Greta'nın asıl halidir. Tom uyandırılmak ve gerçeği görmek ister.
You don't know how many lost souls I've been through this with.
Greta henüz hazır olmadığını, buraya gelen bütün kayıp ruhları önemsediğini söylese de Tom'u ikna edemez ve uyandırmak zorunda kalır.
But understand this, I do care for you. I care for all the lost souls that end up here.
Gerçekte Tom'un gemisi parçalanmış, mürettebatı çoktan ölmüştür. Gemi uzayda bir galaksi kümesi gibi görünen, örümcek ağları gibi birbirine bağlanmış dev bir uzaylı kovanının içindedir. Tom'un anılarını ve arzularını kullanarak Greta formunda görünen şey, örümcek karınca benzeri bir yaratıktır. Bu yaratık, karakterleri anılarından oluşturduğu bir simülasyonda tutarak onların bedenini kullanır. Bu simbiyotik ilişki sonucu yaratık insanlarla empati de geliştirir. İnsanları mutlu oldukları bir rüya gördürür. Tom'un zihni gerçeği kaldıramaz ve delirir. Hafızası silinerek tekrar tankta uyandırılır ve bölümün başındaki karşılaşma anlarını tekrar yaşarlar. Son sahnede kamera uzaklaştıkça ekran titrer ve simülasyon olan uzay kümesi dev bir kovan ağı olarak kadraja girer.
Beyond the Aquila Rift, Aquila Yarığı'nın Ötesi, daha önce videosunu yaptığım Makinenin Nabzı bölümü gibi tematik olarak Stanislav Lem'in Solaris'ine oldukça benzer. Tarkovsky'nin sinemaya uyarladığı Solaris'te de insanların anılarını ve arzularını kullanarak gerçekte olmayan şeyler gösteren bir gezegen vardır. Matrix'te bazı paralellikler de kurulabilir. Simülasyonda uyutulurken bedenin sömürülmesi, korkutucu gerçeklik, gerçekliğe zihnin dayanamaması bunlardan bazılarıdır. Tom'un uyandığı kovan sahnesi, Neo'nun fetüs tarlalarındaki dehşetiyle karşılaştırılabilir. Matrix'te bu sahnedeki böcek kollu robot da animasyondaki uzaylıyı andırır. Bölüm içerisinde birkaç defa simülasyonun hata verdiğine şahit oluruz. Greta'nın gölgesinde yaratık kolları görünür ve birkaç sahne çok kısa süreliğine gerçekteki haline döner. Neden orada oldukları bilinmeyen uzay yarıkları, insanların çok uzak yerlere gidebilmesine ve galaksiyi sömürebilmelerine olanak tanımıştır. Gemi trafiği uzaydaki ticaretin ve ele geçirilen kaynakların boyutunu gösterir. Benzer şekilde dev bir kovan oluşturan uzaylı yaratık da insanları ve gemilerini kendi rotasına çeker. İnsanlar oraya nasıl geldiklerini ve neden orada olduklarını bilmez. Tom'un 8 saat beklemek yerine yeni açılan yarıktan girmesi bütün zamanlarına mal oldu. Tom, karısı olmasına rağmen Greta'yı da arzular. Neden bunu yaptığını bilmez. Sadece daha fazlasını ister. Farklı boyutlardaki bu yayılma ve sömürme isteğinin karşıtı dişil bir şekilde tasvir edilir. Kadının erkeği baştan çıkarması ve kendi içine çekmesi, kovandaki yaratığın vajina benzeri bir formunun olması ve gemileri kendine çekip yolculuk yapabilmelerini sağlayan yarıkların tasviri bu dişil çekimin örneklerinden bazılarıdır. İnsanlar nedenini bilmese de daha fazlasına sahip olmak için bu çekimin girdabına kapılırlar ve ruhlarını kaybederler. Greta bütün kayıp ruhlar için üzüldüğünü söylemişti. Nasıl olduğu bilinmeden Meryem Ana'dan dünyaya gelen İsa da kurtaramadığı bütün kayıp ruhlar için üzülür ve şöyle der: Bir adam bütün dünyayı kazansa da ruhunu kaybederse ne kazanmış olur? Ya da ruhu karşılığında ne verebilir?